Merhaba. Bugün sizin için hazırladığımız bu derinlemesine sohbete hoş geldiniz. Elimizdeki kaynak Sabahattin Turan'ın Eylemin Hakikati Üzerine Bir Deneme başlıklı metni ve bizi oldukça kışkırtıcı bir zemine çekiyor diyebilirim. Temel iddia şu: kim olduğumuzu belirleyen şey zihnimizden geçenler değil, kalbimizdeki niyetler de değil, doğrudan doğruya yaptıklarımız, yani eylemlerimiz. Metnin ana fikri çok net, bıçak gibi keskin hatta. Seni sen yapan, içindekiler değil, yaptıklarındır. Gelin bu iddialı tezin katmanlarını birlikte aralayalım. Metnin argümanlarına, verdiği örneklere bakalım. Bakalım bu bakış açısı bize neler düşündürecek.
Gerçekten de ilginç bir başlangıç noktası. Hani hep deriz ya, önemli olan niyet diye. İşte metin tam da buna meydan okuyor. İnsanın o görünmeyen, kişiye özel iç dünyası var ya, niyetler, duygular, düşünceler, potansiyeller. Bir de herkesin gördüğü dış gerçeklik var, eylemler. Metin bu ikisi arasındaki gerilime odaklanıyor. Ve yazarın vurgusu çok net. Toplum, tarih, çevrenizdeki insanlar sizin niyetlerinizi okuyamazlar. Mümkün değil. Onlar neye bakar? Davranışlarınıza, ortaya koyduğunuz işlere, yani eylemlerinize. İşte bunlara bakarak sizi tanımlarlar, hakkınızda bir yargıya varırlar. İç niyetler. Evet, ne kadar parlak, ne kadar iyi olursa olsun, eğer bir eyleme dönüşmüyorsa, bir davranış olmuyorsa, dış dünyada somut bir karşılık bulamıyor, yazarın bakış açısına göre adeta yok hükmünde kalıyor.
Tam da bu noktada o meşhur benzetme geliyor aklıma, metindeki.
Evet, orman benzetmesi.
Evet. İçinde bir orman taşıyor olabilirsin ama bir tek ağaç dikmediysen bu orman ne bir kuşun yuvası olur ne bir gölgelik. Bu sadece şiirsel bir ifade değil aslında. Metnin temel mantığını özetliyor. İçimizdeki iyilik, adalet arzusu, sevgi potansiyeli, bütün bunlar eğer bir davranışa, bir jeste, yani somut bir adıma dönüşmezse, başkaları için, hatta metin diyor ki kendimiz için bile tam anlamıyla bir anlam ifade etmiyor. Yazar, yardım etmek istedim demekle gerçekten elini uzatıp yardım etmiş olmak arasındaki farkı çok net çiziyor.
Kesinlikle.
Niyetin iyi olması belki bir başlangıç. Ama dünyanın, diğer insanların gördüğü, hissettiği, hatırladığı şey o somut yardım eylemi. İçimizdeki o potansiyel orman eğer bir fidana dönüşüp toprağa dikilmezse kimseye faydası yok.
Somutlaşmış ifadesi gibi.
Hatta daha da ileri gidiyor yazar, eylemi insanın zamanla kurduğu en temel bağ olarak görüyor. Yani şöyle düşünün, eylemlerimizle biz zamanın dokusuna silinmez izler bırakıyoruz. İnsanların zihin arşivine, yani hafızalarına kazınan şey, verdiğiniz sözler ya da beslediğiniz iyi niyetlerden çok yerine getirdiğiniz sözler, gerçekleştirdiğiniz eylemler. Metin bunu belirtiyor. İçinizdeki düşünce, eğer bir kapı aralayıp dış dünyaya açılmazsa sadece size ait kalıyor, özel bir sır gibi. Ve sizin kimliğiniz hakkında dışarıya bir tanıklık, bir kanıt sunmuyor. İşte bu yüzden yazar diyor ki, iyilik de, sevgi de, hatta hakikat bile ancak yapıldığında, yani bir eyleme dönüştüğünde gerçeklik kazanır. Niyet belki o ilk kıvılcım, evet, ama eylem onu ateşe dönüştüren ve zamanın içinde görünür kılan şey.
Burada işler biraz daha kişisel bir boyuta geliyor sanki, değil mi? Ve gerçekten ilginçleşiyor. Metne göre eylemlerimiz sadece dış dünyadaki etkimizi, nasıl algılandığımızı belirlemiyor, aynı zamanda kendi iç tutarlılığımızı da, kendimize olan saygımızı da belirliyor. Yazar diyor ki, içindeki değerleri, dürüstlük, adalet, merhamet gibi eylemlerine yansıtmayan insan, yani onlarla çelişen davranışlar sergileyen biri, zamanla kendi aynasında bile kendine yabancılaşır.
Evet.
Düşünceyle davranış arasındaki makas açıldıkça kimlik dediğimiz o yapı zedeleniyor. Ben dürüst biriyim deyip sürekli küçük yalanlar söylemek ya da adaletten yanayım deyip haksızlığa göz yummak, Metin diyor ki bu durum sadece dışarıya karşı bir tutarsızlık değil, kişinin kendi içinde de derin bir çatışma yaratıyor.
İçsel bir çatışma.
Aynen. Ben böyle biriyim dediğimizde eğer eylemlerimiz ama hiç de öyle yaşamıyorsun diye bağırıyorsa o içsel huzursuzluk kaçınılmaz oluyor. İnsanı asıl inşa eden harcın, tuğlaların, metne göre kişinin yaptığı işler, ortaya koyduğu eylemler olduğu vurgulanıyor. Bu bayağı radikal bir sav aslında. İç dünyamızın değerini neredeyse tamamen eylemlerimize bağlıyor gibi.
Bu iç tutarlılık meselesi de doğrudan kimliğin toplumsal boyutuyla iç içe geçiyor aslında. Yazar, hepimizin kimliğinin bir ölçüde başkalarının tanıklığıyla biçimlendiğini kuvvetle vurguluyor. Yani başkalarının bize dair gözlemleriyle.
Yani kim olduğumuz sorusunun cevabı sadece bizim ne hissettiğimizle ilgili değil.
Evet, sadece onunla değil, aynı zamanda başkalarının bizim hangi eylemlerimize şahit olduğuyla da ilgili. Hakkımızda ne tür bir anlatı oluşturduklarıyla. Eylem bu bağlamda başkalarının zihninde bıraktığımız iz oluyor. Somut, dokunulabilir, hatırlanabilir bir iz. Hatta nesilden nesile aktarılabilir belki de.
Mesela zor durumdaki birine yaptığınız bir iyilik sadece o anlık bir yardım eylemi olmaktan çıkıyor, sizin kimliğinize dair işte güvenilir, yardımsever, cömert gibi başkalarının zihninde kalıcı bir referans noktasına dönüşebiliyor. Metnin iddiası bu.
Anlıyorum.
Ve bu referans noktaları biriktikçe de bizim o toplumsal kimliğimiz inşa ediliyor.
Metindeki öğretmen örneği de bunu çok iyi açıklıyor bence.
Evet, çok çarpıcı o örnek.
Bir öğretmenin kalbi tüm öğrencileri için pırıl pırıl bir sevgiyle dolu olabilir. Tamam. Ama yazar soruyor. Eğer bu sevgi ders anlatışına yansımıyorsa, öğrencilerle birebir ilgilenmiyorsa, onların sorunlarına eğilmiyorsa, sadece müfredatı yetiştirme telaşındaysa, o kalpteki sevginin çocuklar veya toplum nezdinde ne anlamı kalır?
İşte, metin bu durumda sevginin soyut bir potansiyel olarak kaldığını söylüyor. Eyleme dökülmediği için bir değer yaratmadığını iddia ediyor.
Hı hı.
Aksine belki daha mesafeli duran, daha az duygusal görünen ama dersine iyi hazırlanan, öğrencilerin öğrenmesini destekleyen, onları zaman ayıran, yani somut emek veren bir öğretmen, onun çok daha derin ve kalıcı bir iz bıraktığını söylüyor yazar.
Çünkü toplum ve öğrenciler öğretmenin içindeki o soyut hissi değil, sınıftaki somut uygulamasını görüyor. Yani eylemini tanıyor ve ona göre değer biçiyor.
Nasıl filizlendirip büyüttüğünü açıklamak için o tohum örneğini kullanıyor, değil mi?
Ve biraz daha derinleştiriyor hatta, tıpkı bir tohumun toprağa düşmeden, suyla buluşmadan, güneş görmeden, yani uygun koşullarda bir etkileşime girmeden ağaca dönüşemeyeceği gibi.
Evet. İçimizdeki iyi niyetler ve erdem potansiyelleri de eyleme dökülmeden gelişemez diyor. Kök salamaz, meyve veremez. O içimizdeki iyi niyet tohumu. Ancak eylem toprağında filizlenebilir. Yani gerçek hayattaki zorluklar, seçimler, davranışlar aracılığıyla. Ancak o zaman güçlenebilir. Hatta metin şunu da hatırlatıyor. Tarihte büyük fikirleri olanları ya da iyi niyet besleyenleri değil, o fikirleri hayata geçirenleri yazar. Somut eylemleriyle dünyayı değiştirenleri.
Çok doğru. İskender fetihleriyle anılır, Edison icatlarıyla, Gandhi direnişiyle, niyetleriyle değil.
İşte tam olarak bu. Bu açıdan bakınca eylem adeta zamanın hafızasına kazınmış, silinmesi çok zor, somut bir varoluş biçimi olarak sunuluyor. Niyetler belki unutulur, uçar gider ama eylemlerin sonuçları ve kayıtları kalır. Bu da eyleme muazzam bir ağırlık ve sorumluluk yüklüyor tabii.
Pascal'ın o ünlü sözü var ya, insan evrende bir kamış kadar zayıftır ama düşünen bir kamıştır. Metinde ona da bir atıf var ama yazar hemen kritik bir ekleme yapıyor. Düşünmek tek başına yetmez.
Hmm.
O düşünce ne kadar derin, ne kadar parlak olursa olsun, eğer bir eyleme dönüşmezse, dünyaya bir şekilde dokunmazsa, o kamışın düşünen bir kamış olduğunu yalnızca kendisi bilir. Dünya ise ancak rüzgarda eğilen, birilerini sırtında taşıyan, bir selin önünde set olan, yani bir işlev gören, bir eylemde bulunan kamışları görür ve tanır.
Çok iyi ifade edilmiş.
Yazar bu durumu doğrudan ahlakın temeline bağlıyor. Ahlak sadece zihnimizde kurduğumuz idealler, ilkeler bütünü değil, asıl olarak o ilkeleri hayata geçirme biçimimizdir, diyor.
Yani iyi biri olmayı istemekle iyi bir eylemde bulunmak arasında ahlaki bir fark var, hatta belki uçurum var diyor Metin.
Ahlaklılık, metne göre iyi niyet beyanlarında değil, zor anlarda bile doğru olanı yapma iradesinde, yani eylemde kendini gösterir. Aksi takdirde ahlak sadece entelektüel bir egzersiz olarak kalır. Güzel bir masal gibi.
Metin bu sorumluluk temasını daha da ileri taşıyor. Birçok inanç ve felsefe sisteminde ortak olan bir noktaya dikkat çekiyor. İnsanın eninde sonunda yaptıklarıyla yüzleşeceği fikri. Bu yüzleşme anı. İşte bazı geleneklerde ilahi bir mahkeme olabilir, bazı felsefelerde kişinin kendi vicdanıyla hesaplaşması, bazen de sadece eylemlerinin uzun vadedeki sonuçlarıyla karşılaşması şeklinde yorumlanabilir. Ama temel fikir aynı. İnsan eylemlerinden sorumlu.
Evet.
Metin burada ilginç ve belki biraz daha zorlayıcı bir iddiada daha bulunuyor. Diyor ki, İnsan sadece yaptığı kötülüklerden değil, aynı zamanda yapma imkanı varken yapmadığı, kaçındığı iyiliklerden de sorumlu tutulabilir.
Bu çok önemli bir nokta. Eylemsizliğin sorumluluğu yani.
Kayıtsız kalmak. Metnin mantığına göre bu da bir tür eylemsizlik eylemi olarak değerlendiriliyor. Ve bunun da bir ağırlığı var. Victor Hugo'nun o sözünü alıntılıyor ya, vicdan Tanrı'nın insandaki varlığıdır. Bununla da şunu ima ediyor sanki. Vicdan da bizim içimizdeki niyetlerden çok dışarıya yansıyan eylemlerimize bakar, yapıp ettiklerimize bakar. Bizi onlarla sorgular.
Bu pasif kalmanın da aslında bir seçim ve bir eylem olduğu düşüncesini güçlendiriyor öyleyse. Metnin bizi getirdiği nokta şu kritik soru oluyor aslında. Günlük hayatın koşturmacası içinde ne kadar sık iyi biri olmak istiyorum, daha adil davranmak istiyorum, daha cesur olmak istiyorum gibi niyet cümleleri kuruyoruz. Peki günün sonunda ne kadar sıklıkla dönüp, evet, bugün gerçekten iyi bir şey yaptım, bugün adil davrandım, bugün korkuma rağmen o adımı attım diyebiliyoruz.
Güzel soru.
Metnin iddiasına göre insan ancak içindeki o soyut güzellikleri, potansiyelleri somut eylemlere dönüştürdüğünde kendini gerçekleştirmiş oluyor. Yani kalbindeki iyiliği aç birini doyuran bir sofraya dönüştürdüğünde.
Zihnindeki parlak fikri başkalarının hayatını kolaylaştıran bir projeye çevirdiğinde, içindeki korkuyu yenip haksızlığa karşı sesini yükselttiğinde ya da hissettiği o sevgiyi yalnız birine uzanan sıcak bir sarılışa dönüştürdüğünde, işte o zaman o potansiyel sadece bir ihtimal olmaktan çıkıyor, dünyada var olan, elle tutulur bir değere dönüşüyor yazarın bakış açısıyla.
Evet, bu kendini gerçekleştirme kavramı metnin tam da kalbinde yer alıyor gibi. Yazarın çizdiği çerçevede kendini gerçekleştirmek demek, iç dünyayla dış dünya arasında sağlam bir köprü kurmak demek.
Evet.
Düşüncenin davranışa dönüşmesi, duygunun dokunuşa, niyetin elle tutulur bir sonuca dönüşmesiyle insan sadece hayal kuran, niyet eden, olabilecek potansiyel bir varlık olmaktan çıkıyor, dünyada gerçekten iz bırakan, etkide bulunan, olan bir birey haline geliyor. Aksi halde metnin deyişiyle hepimiz hayalimizde çok iyiyizdir, çok cömerttiriz, cesuruzdur ama
Ama gerçek dünyada bunun pek bir karşılığı yoktur.
aynen, içimizde taşıdığımız hazineler eğer eylem sandığından çıkıp sergilenmezse kimse onların varlığından haberdar olmuyor. Metnin sonundaki o dokunaklı dua da aslında tam bu fikri özetliyor, değil mi? İçimdeki güzellikleri dışımda da görünür kıl ya Rab. Beni içim kadar dışında da iyi eyle.
Çok anlamlı.
Bu sadece bir temenni değil aslında. Aynı zamanda iç ve dış dünya arasında bir uyum, bir bütünlük, bir tutarlılık arayışı. Eylemlerimizle iç dünyamızı doğrulama talebi gibi adeta.
Gördüğünüz gibi elinizdeki bu metin Sabahattin Turan'ın denemesi. Oldukça derin ve üzerinde düşünmeye değer bir mesaj veriyor. Hatta belki biraz rahatsız edici de olabilir. Diyor ki, bizi biz olarak tanımlayan asıl şey, içimizde taşıdığımız niyetler, duygular veya potansiyellerden ziyade dünyaya sunduklarımız, yani gözle görülebilir somut eylemlerimiz.
Evet.
Metnin son cümlesi de bu tezi mühürlüyor adeta. İnsanı insan yapan, içinde sakladığı değil, dünyaya sunduğudur. Kendini içinden çok dışarıda inşa eden eylemle tanırsın. Sen yaptıklarındasın. Bu, hepimizin zaman zaman kendimize sorması gereken oldukça güçlü ve meydan okuyucu bir ifade gerçekten.
Bu kapsamlı incelemenin ve sohbetin sonunda metnin bu güçlü iddiasından yola çıkarak size de şu soruları yönlendirmek istiyoruz aslında. Madem yazarın dediği gibi eylemlerimiz bizi bu kadar derinden tanımlıyor, dünyadaki izimizi bırakıyor, kendi kimliğinizi ve çevrenizdeki etkinizi şekillendiren eylemleri seçerken ne kadar bilinçlisiniz? Günlük hayatın akışı içinde, içinizde taşıdığınıza inandığınız değerlerle dışarıya yansıttığınız eylemleriniz arasındaki köprü ne kadar sağlam?
Belki de şu an durup düşünmek için iyi bir fırsat. Hangi eylemleriniz gerçekten içinizdeki o ormanı yansıtıyor, hangileri ise belki de sadece alışkanlıkların, beklentilerin veya dış etkenlerin bir ürünü.
Evet, bu önemli bir ayrım.
İçinizdeki değerlerle günlük eylemleriniz arasındaki bağı nasıl daha güçlü, daha tutarlı hale getirebilirsiniz? İşte bu sorular üzerine kafa yormak, belki de kendi eylemlerimizin hakikatini ve kim olduğumuz sorusunun cevabını daha net görmemize yardımcı olabilir.
Bu düşündürücü sohbet için bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Umarız Sabahattin Turan'ın metni üzerine yaptığımız bu irdeleme, kendi eylemleriniz ve onların anlamı üzerine düşünmeniz için size yeni bir bakış açısı sunmuştur.